Merhaba arkadaşlar, bugün 4. sınıf Pasifik Yayınları sayfa 160, 161 ve 164'teki öğrendiklerimizi pekiştirelim kısımlarını yapmış olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Bakın burada toplama ve çıkarma işlemleri var arkadaşlar. Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi yaparken paydaların yani alt kısımların eşit olması gerekiyor. Zaten sorularda bize bu şekilde vermiş. A şıkkımızla başlarsak payda ikisinde de 15. Bu durumda arkadaşlar payları topluyoruz. 8 artı 4 12 yapar. Paydamız toplanmıyor. O aynı şekilde 15 olarak kalıyor arkadaşlar. Cevabımız 12 bölü 15 olarak karşımıza gelmiş oldu. Sadece paylarla toplama ve çıkarma işlemi yapılır diyoruz. Bu şekilde A şıkkımızın cevabını vermiş olduk. B'yi yapalım. Paydalar eşit. 9'dan 5'i çıkardığımızda 4 kalır. Paydamız ise aynen kalacak 18 olarak diyoruz. 4 bölü 18 olarak da B şıkkımızın cevabı ortaya çıkmış oldu. C'ye geçtim. Tam sayılı kesirlerde önce tam kısımları hallediyoruz. 2'den 1'i çıkarmamız istenmiş. Ne kalır arkadaşlar geriye? 1 tam kaldı. Sonrasında kesir kısımlarını çıkarıyoruz. 20'de 15, 20'de 8. 15'ten 8'i çıkardığınızda 7 kalır. Paydamız aynen kalıyor. Bakın paydayı çıkarma işlemi yapmıyoruz. Payda aynen kalacak şekilde cevabımıza ulaşmış olduk diyoruz arkadaşlar. Ç'ye geçtik. Önce tam kısımlarını topluyoruz. 2, 1 daha 3 yapar. Sonrasında kesir kısımlarını toplayacağız. Paydamız aynı. 5 ile 12'yi topladığımızda 17 yapar. Paydamız ise 20 olarak kalmış oldu. Gördüğünüz gibi Ç şıkkımızı da bu şekilde çözmüş olduk. D'ye geçtiğimizde önce 3 tamdan 2 tamı çıkardığımızda 1 tam kalır geriye. Kesir kısmında ise paydalar eşit. 48'den 32 çıkardığımızda ne kalır arkadaşlar? 16 kalır. Paydamız da 16, 1 tam 16 bölü 16 şeklinde cevabımız ortaya çıkmış oldu diyoruz. Şimdi bu ifadeyi düzenleyebiliriz. Diğerlerinde bir düzenleme yok ama bunda düzenleme var. Nasıl? 16 bölü 16 bir tama eşit arkadaşlar. Pay ve payda eşitse bir tam diyoruz. Başında da bir tam var. İkisini topladığımızda aslında bunun sonucu 2 tama eşittir arkadaşlar. Şıklarda bir test çözerken bu ifadeyi 2 tam olarak görebilirsiniz. Dikkatli olalım. Çünkü 16 bölü 16 bir tama eşit olduğu için bir tamla bir tamı toplayıp 2 tam şeklinde bu soruyu düzenleyebilir şıklarda dedik. Bunu da hatırlatmış olalım. E'ye geçtiğimizde paydamız 15 15. O zaman payları topluyoruz. 43 artı 13 56 bölü 15 şeklinde cevabımız ortaya çıkmış oldu diyoruz. Sadece D'deki şu tam ifadeye dikkat edebilirsiniz. Onun haricinde diğerlerinde herhangi bir düzenleme yoktur diyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı bu şekilde ortaya çıkmış oldu.
İkinci soruya geçelim şimdi. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Ahmet Bey bir karpuzu 12 eş parçaya böldü. Karpuzun iki parçasını oğluna, bir parçasını kızına verdi. Karpuzun bir parçasını da kendi yedi. Geriye karpuzun kaçta kaçı kalmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birlikte bu soruyu modelleyerek yapmaya çalışalım. Şimdi bu tarz sorularda modellersek daha kolay soru çözülebilir. Önce bir tane karpuza benzer bir çember şekli aldım arkadaşlar. Sonrasında bunu 12 eş parçaya bölmemiz istenmiş. Bölmeye çalışalım eş olarak. Bir şöyle çektim. Bir de şöyle çektim. Sonrasında bir tane şöyle çekiyorum. Bir tane şöyle çektim. Siz de benzerini çizmeye çalışabilirsiniz. Ve şöyle çektiğimizde 12 eş parça bölündü sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 parça böldüm arkadaşlar. Sonrasında ne yapıyoruz? Karpuzun iki parçasını oğluna, yenilen kısımları kırmızıya boyayalım. İki parçasını oğlu yemiş. 1, 2 parçası. Bir parçası kızı yemiş. Burası. Bir parçasını da kendi yemiş. Bir parçası daha yendi. Geriye karpuzun kaçta kaçı kalmıştır? Geriye kalan kısmını sordu. Bunu işlemle ifade edersek de arkadaşlar iki parçasını oğlu yedi. 2 bölü 12, 12'de 2 artı bir parçası kızı yedi. 12'de 1 artı bir parçasını kendi yedi. 12'de 1. Topladığımızda payları topluyoruz. 2, 1 daha 3, 1 daha 4'te 4 bölü 12'sini yendi. Geriye kaldı. Tamamı 12'de 12 parçaydı. Tamamı 12 parça olduğu için 12'de 12'den 4'te 12'yi çıkardığımızda 12'den 4 çıktı. Geriye 8 kalır. Paydamız da 12. 8'de 12 olarak karşımıza 8 bölü 12 olarak karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Geriye kalan kısmı diyoruz. Geriye kalan dedik. Şuraya da yazalım. Geriye kalan. Soru modelden de yapabilirdiniz. 4 parçası yendi. Geriye kaç parça kaldı? 2, 4, 6, 8 parçası kaldı. 12 parçada 8 parça şeklinde model üzerinden de cevabı çözebilirdiniz. Hem modelde hem de işlemle sorumuzu ifade etmiş olduk. İkinci sorumuzun cevabını dedik arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim şimdi. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Üçüncü sorumuz aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız demiş. Hemen yapalım. Sadece paylarla işlem yapıyorum. 25'ten 10 çıktı. 15 kalır. Paydamız ise 15 olarak gelir. 15 bölü 15 olarak karşımıza geldi. Bu da neye eşit arkadaşlar? Bir tama eşit. Bazı sorularda karşınıza gelebilir. Pay ve payda eşitse bir tam olarak ifade edebiliyoruz demiştik. İkinciye geçtim. 8'den 3'ü çıkardım 5. Paydamız 9. 5 bölü 9 olarak cevabımıza ulaşmış olduk. C'ye geçtiğimizde 15'ten 13'ü çıkardığımızda 2. Paydamız 16. 2 bölü 16 olarak karşımıza geldi.
Ç şıkkını yaparsak 15'ten 8'i çıkardığımızda 7, paydamızda 14, 7 bölü 14 şeklinde bu çıkarma işlemini de yapmış oldum. Üçüncü sorumuzda bu şekilde cevaplara ulaşılmış oldu diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. Burayı temizledik. 14 bölü 6 eksi 7 bölü 6 işleminin doğru sonucunu bulunuz demiş arkadaşlar. Hemen bulalım. 14 bölü 6'dan 7 bölü 6 çıktığında paydalar eşit olduğu için 14'ten 7'yi çıkarıyoruz. 7 kaldı. Paydamız da 6 olduğu için 7 bölü 6 şeklinde cevaba ulaşmış olduk. Bu şekilde doğru sonucu bulmuş olduk arkadaşlar dördüncü sorumuzun cevabı için. Beşinci sorumuza geçelim şimdi. Sayı doğrusunda gösterilen toplama işlemini yazınız demiş. Yazalım. Şimdi burası 0 ile 1 arası kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. O zaman paydamız 5. Kaçıncı adıma kadar gitmiş? İkinci adıma kadar gitmiş. O zaman ilk kesrimiz 2 bölü 5. Sonra üstüne 3 birim daha gitmiş. O zaman 3, 5 taneden 3 tanesi daha gittiği için 3 bölü 5 daha ilerledi. O zaman bu ikisini toplayacağız. Yani burada yapılması gereken işlem 2 bölü 5 ile 3 bölü 5'in toplanılmış hali. 2 ile 3 topladım 5. Paydamız da 5. 5 bölü 5 yani neye eşit o da? 1 tama eşit arkadaşlar. Pay ve payda eşit olduğunda 1 tam diyorduk ki zaten alt kısımda bakın 0'dan 1'e yani 1 tama gitmiş, sonucumuzda 1 tam olarak bulunmuş diyoruz. 5 bölü 5 ile 1 tam aynı şeyi ifade eder demiştik. Yine bu soruda da karşımıza gelmiş oldu. 5. soruyu da bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Sayfa 160'ı bitirmiş olduk. 161'e doğru ilerliyoruz. Aşağıdaki işlemlerde verilmeyen kesirleri bulunuz demiş. Toplam ve çıkarmada verilmeyen terimler var. Ters işlem uygulayabiliriz. Mesela 5 bölü 8 ile hangi sayıyı toplarsam 7 bölü 8 yapar. Ya burada değer verin. 5 ile kaçı toplarsam 7 yapar? 2'yi. Buraya 2 geleceğini tahmin edin. Ya da bundan bunu çıkararak da ters işlem yaparak da bu ifadeyi bulursunuz. Yani 7 bölü 8'den 5 bölü 8'i çıkarırsanız arkadaşlar 7'den 5 çıktı 2. Paydamız da 8. Yani bu boşluğa 2 bölü 8 geleceğini tespit edebilirsiniz. Ya da deneyerek 2 ile 5 topladım 7. Paydamız da 8 olacak şekilde deneyerek de yapabilirsiniz. İkisi de doğru cevaba sizi ulaştırır. B'ye geçtiğimizde bakın toplamada yine bir eleman verilmemiş. O zaman 23 bölü 20'den sonuçtan 16 bölü 20'yi çıkaralım.
23'ten 16 çıktığında 7 kalır. Paydamız da 20. O zaman buraya 7 bölü 20 gelmesi gerektiğini tespit etmiş oldum diyoruz. 16 ile kaçı toplarsam 23, 7'yi oradan da bulabilirsiniz diye tekrar hatırlatmış olalım. Devam ettik C ile. Çıkarmada da tam tersi. Bu sefer toplama yapacağız. 4 bölü 15 ile 3 bölü 15 toplarsam ters işlem olarak buraya gelmesi gereken sayıyı bulabiliriz. 4 3 daha 7. Paydamız da 15. 7 bölü 15 olarak buraya gelmesi gereken sayıyı bulmuş oldum. 7'den 3 çıkardığımızda bakın 4'ü sağlıyor arkadaşlar. C'yi de bu şekilde bulmuş olduk. Ç'ye dikkat edin. Çıkarma diye ters işlem atlamıyoruz burada. Burada tehlikeli bir işlem var arkadaşlar. Çıkarmada bakın çıkan sayı verilmemiş. Bu durumda arkadaşlar eksilen sayıdan bunu çıkarmamız lazım. Ç şıkkı bu anlamda dikkat gerekiyor. Diğer üçünde ters işlem oldu ama burada yine 16 bölü 18'den 5 bölü 18'i çıkararak cevaba ulaşabiliriz veya deneyerek bulabilirsiniz. 16'dan kaçı çıkarırsam 5 kalır. 11 şeklinde oraya 11 geleceğini tespit edebilirsiniz diyoruz. Ç'ye ekstra dikkat edeceğimizi hatırlatmış olduk. 16'dan 5 çıkardım 11. Paydamız da 18. Yani buraya 11 bölü 18 gelecek. Unutmayın arkadaşlar, çıkarmada çıkan sayı verilmemişse yine çıkarma işlemi yapılır. Bu unutulan bir kısım. Ç'ye ekstra dikkat edelim ya da değer vererek Ç'yi yapabilirsiniz diye de hatırlatmış olduk. 7. sorumuzla devam edelim şimdi. Buradaki işlemleri temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Yukarıda modelle gösterilen işlemi yazınız demiş. Bakın burada bir toplama işlemi yapılmış. 6 parçadan 2 tanesi boyalı. O zaman bu 6'da 2'yi temsil eder. Artı 6 parçadan 3 tanesi boyalı. 6'da 3'ü temsil eder. Ve sonuçta ne çıkmış ortaya? 6 taneden 5 tanesi boyalı. Cevabımız da 6'da 5 olmuş. Bakın toplarsak 2 artı 3 5. Paydamız 6 olarak geldi. Doğru işlemi yaptığımızın kanıtını göstermiş oldu arkadaşlar. Burada modellenen şekil 2 bölü 6 artı 3 bölü 6 eşittir 5 bölü 6 işlemi olacaktır diyoruz. Ve 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Alt kısma doğru geçtim. Bir öğrenci bir kitabın birinci gün 8'de 4'ünü ya da 4 bölü 8'ini, ikinci gün 3 bölü 8'ini okuyor. Öğrenci kitabın kaçta kaçını okumamıştır? Bakın burada dikkat etmemiz gereken zaten koyuyla yazılmış okumamıştır kısmı. Şimdi okuduğu kısmı bir bulalım. 4 bölü 8'i okumuş artı 3 bölü 8'i okumuş. Okuduğu kısmı bulursak 4 artı 3 7 bölü 8'den bu nedir arkadaşlar? Okuduğu kısım. Bize neyi sordu? Okumadığı kısmı. O zaman bu tarz sorularda bir tamdan 7 bölü 8'i çıkarmamız lazım. Bu soruda 8 parçalık bir şekil olduğu için bir tamı 8 bölü 8 olarak ifade ediyoruz. 8 parçadan 8 tanesi. Bundan okuduğu kısmı 7 bölü 8'i çıkardığımızda 8'den 7 çıktı 1. Paydamız da 8. 1 bölü 8 okumadığı kısım olarak karşımıza gelmiş olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geriye kalan veya okumadığı kısım gibi bu tarz sorularda bir tamdan çıkarmamız gerekiyor. Bu 8 parçalık bir şekil olduğu için bir tamı burada 8 bölü 8 seçmiş olduk. Bu kısma ekstra dikkat edelim arkadaşlar 8. sorumuzun cevabı için. Ve 9. soruya doğru geçelim. Burayı yine temizledik. Alt kısma geçtik. Paydası 5 olan en küçük bileşik kesir ile 7 bölü 5 kesrinin toplamı kaçtır? Şimdi paydası 5 olan, payda demek alt kısım demek. Altı 5 olan en küçük bileşik kesir 5 bölü 5'tir. Neden arkadaşlar? Çünkü bileşik kesir payı eşit veya daha büyük olan kesirlerdir. Burası 5 ve üzeri olması lazım. En küçük istediği için en küçük 5 yazabilirim. Yani paydası 5 olan en küçük bileşik kesir 5 bölü 5. Diyor ki bunu 7 bölü 5 ile topla. Zaten paydalar eşit. 7 ile 5 topladım 12. Paydamız da 5. 12 bölü 5 olarak karşımıza cevap çıkmış oldu ve sayfa 161'i 9. soruyu bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi 164'teki kısımla devam edelim. Burayı temizledik. Alt kısma doğru geçiyoruz arkadaşlar. Evet, 164'teki öğrendiklerimizi pekiştirelim kısmıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza baktığımızda çiftçi Hasan dayı tarlasının 14'te 5'ine ya da 5 bölü 14'üne mısır, 7 bölü 14'üne yulaf ekti. Tarlanın kalan kısmına da çavdar ekti. Hasan dayı tarlanın kaçta kaçına çavdar ekmiştir? Şimdi mısır ve yulaf ekilen kısmı bir toplamamız lazım. Geriye kalan kısmı bulmak için 5 bölü 14 ile 7 bölü 14'ü topluyoruz arkadaşlar. Payları topluyorum. 5 artı 7 12. Paydamız aynen kalıyor. 12 bölü 14'ü ekili alan. Şimdi geriye kalan alan çavdarmış. Bu tarz sorularda geriye kalan kısmı bulmak için arkadaşlar bir tamdan çıkaracağız. Bir tam burada 14 parçalık bir şekil olduğu için bir tamı 14'te 14 olarak ifade etmemiz gerekiyor. Ve bundan 14'te 12'yi çıkarmamız gerekir. Geriye kalan kısmı bulmak için 14'te 12'yi çıkardığımızda 2 kaldı. Paydamız da 14. 14'te 2 veya 2 bölü 14'üne çavdar ekmiştir diyoruz arkadaşlar. Buraya da yazalım. Çavdar ekmiştir.
Şeklinde cevabımızı vermiş olduk. Bu şekilde bir tamdan çıkarma olayına ekstra dikkat edelim birinci sorumuzun cevabı için. İkinci sorumuzla devam edelim. Burayı temizledim. Alt kısma doğru geçiyorum. Bir sinema salonundaki seyircilerin 7 bölü 20'si kadın, 9 bölü 20'si erkek, geri kalanı ise çocuktur. Salonun kaçta kaçı çocuktur diye sorulmuş. Yukarıdakine benzer bir soru arkadaşlar. 7 bölü 20'si kadın, 9 bölü 20'si erkek olduğu için önce bu ikisini toplayarak toplam ne kadar kişi var onu bulalım. 9 artı 7 16 bölü 20'si kadın ve erkeklerin toplamı. Çocuğu bulmak için geriye kalan yani bir tamdan çıkarmamız gerekir. Bu 20 parçalık bir şekil olduğu için bir tamı 20 bölü 20 olarak ifade ediyoruz. Bundan 16 bölü 20'yi çıkardığımızda 20'den 16 çıktı. 4 kalır. Paydamız 20. 4 bölü 20'si çocuktur şeklinde cevabımız ortaya çıkmış olur arkadaşlar. Yine burada bir tamdan çıkarma olayına dikkat ediniz. 20'de 20 olarak burada bir tamı ifade etmemiz gerekiyordu. En çok öğrencilerin sıkıntı yaşadığı kısım bu kısım diyoruz arkadaşlar. Bir tamı ifade ettiğimiz yer. Üçüncü soruyla devam edelim şimdi. Bir sepetteki 72 çiçeğin 9'da 2 bölü 9'u karanfil, 4 bölü 9'u papatya, geri kalanı ise güldür. Buna göre sepette kaç güldü vardır diye sorulmuş. Şimdi bu soruda iki tane farklı çözüm var. İster bu ikisini toplayıp geri kalanı bulup sonra 72 ile işlem yapabilirsiniz. Ya da 72 ile hem bunu hem bunu ayrı ayrı işlem yapıp sonra gülü bulabilirsiniz. İkisi de bizi doğru cevaba götürecektir. Şimdi biz hangi yolu deneyelim? 72'yi uzun yolu deneyelim. Genelde bu yol daha anlaşılır oluyor. 72'nin 2 bölü 9'u bulunurken 9'a bölüp 2 ile çarpıyorduk. 72'yi 9'a böldüğümüzde 8 yapar. 9 kere 8 72. Kalan 0 0 oldu. 8 çıktı. Şimdi bunu 2 ile çarpacağım. 8 kere 2 16. Bu ne arkadaşlar? Karanfil. Karanfili buldum. Karanfil. Şimdi neyi bulalım? Papatyayı. 72'nin 4 bölü 9'unu bulalım. 9'a bölüp 4 ile çarpacağız. 72'yi 9'a böldüğümüzde 9 kere 8 72. Kalan 0 0. 4 ile çarptığımızda 8 kere 4 32. Papatya. Onu da bulduk. Bize bakın neyi sormuş? Gülü. Karanfille papatyayı topluyoruz. 16 artı 32. Onu da farklı bir kalemle ifade edelim şuraya. 16 ile 32'yi topladım. 8, 4, 48 oldu. 72'den çıkararak geriye kalan kısmı gülü bulabiliriz. 72'den 48'i çıkarıyorum. 2'den 8 çıkmaz, yandan aldığında burası 6, burası 12 oldu. 12'den 8 çıktı 4. 6'dan 4 çıktı 2. 24 tane gül vardır diyoruz arkadaşlar. Şöyle yazalım. 24 tane gül vardır şeklinde sorumuzu çözmüş olduk. Dikkat ederseniz 2 bölü 9'unu buldum. 4 bölü 9'unu buldum. Toplayıp 72'den çıkardım arkadaşlar. İstersek bu ikisini toplayıp bir tamdan çıkarıp 72 ile işlem yapsak da aynı sonuca ulaşabilirdik. Bu soruda iki farklı yöntem olduğunu ifade etmiş olduk. Dördüncü soruyla devam edelim şimdi. Burayı temizledim. Alt kısma doğru geçtim. Sizler işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Dördüncü sorumuz demiş ki Mete parasının 2 bölü 5'i ile kitap 1 bölü 5 ile de kalem aldı. Mete'nin parasının kaçta kaçı kalmıştır? Bakın 2 bölü 5 ile kitap almış. Artı 1 bölü 5 ile kalem almış. Ne kadar parasını harcamış? 2 artı 1 3. Paydamız da 5. 3 bölü 5'i harcadı. Parasının kaçta kaçı kalmıştır? Geriye kalan sorularında 5 parçalık bir şekil olduğu için bir tamdan yani 5 bölü 5'ten 3 bölü 5'i çıkararak geriye kalan kısmını bulabiliriz. 5'ten 3'ü çıkardım 2. Paydamız da 5. Yani geriye 2 bölü 5'lik kısmı kalmıştır diyoruz. Kalmıştır şeklinde cevabımızı vermiş olduk arkadaşlar dördüncü sorumuzun cevabı için. Ve beşinci soruyla devam ediyoruz şimdi. Burayı da temizledim. Alt kısma geçiyoruz. 96 sayfalık bir kitabın okumaya başlayan Esra ilk gün kitabın 3 bölü 8'ini, ikinci gün 4 bölü 8'ini okuyor. Esra'nın okuması gereken kaç sayfa kalmıştır dedi. Yukarıda çözdüğümüz soruya benzeyen bir soru arkadaşlar. Hangi soruya benzeyen bir soru? Sepetteki çiçek sorusuna benzeyen bir soru. Şimdi bunu bir farklı yöntemle çözmüştük. Bunu da bir farklı yöntemle çözelim. İkisi de aklınızda bulunsun. Hangisini kullanmak daha kolayınıza gelirse bu tarz sorularda onu kullanabilirsiniz diyoruz. Şimdi önce birinci gün okuduğuyla 3 bölü 8 ile 4 bölü 8'i topluyoruz. Topladığımızda 3 artı 4 7, paydamız 8. 7 bölü 8 yaptı. Şimdi geriye kaç sayfa kaldığını sorduğu için bir tamdan yani 8 bölü 8'den 8 parçalık bir şekil olduğu için 7 bölü 8'i çıkardım. Geriye 1 bölü 8'i kalmış. Şimdi 96 sayfanın 1 bölü 8'ini bulmamız lazım. 96'nın 1 bölü 8'ini bulacağız. Nasıl bulacağız? 8'e bölüp 1 ile çarpacağız. 96'yı 8'e bölüyorum. 9'un içerisinde 8 bir defa çıkardığımızda 1 kaldı. 6'yı aşağı indiğimizde 16'nın içerisinde 8 2 defa 16 yaptı. Kalan 0 0. 12 çıktı. Bunu 1 ile çarptığımızda 12 çarpı 1 yine 12'ye eşittir. 12 sayfa kalmıştır şeklinde sorumuzu cevaplandırmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 5. soruyu da ifade etmiş olduk. 3 ile 5'i farklı yöntemlerle çözdüm. İki yöntemi de aşina olmanızı istediğimiz için. Bu şekilde sayfa 164'ü de tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.